Gençler hepinize selam. <laughs> Sonunda o gün geldi. Grupta başımın etini yediniz. XM, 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 o bu, brokerla anlaş, biriyle anlaş, o bu, şu diye. Sizden gelen şeyler doğrultusunda biz de XM'i ayarladık. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler. Şimdi ben size nasıl hesap açarsınız, nasıl edersiniz, bonusları ne, faydaları ne, o bu şu, ondan biraz bahsedeceğim. Açarken bu videonun altında bir link olacak. O linke basarak böyle buradan e-mail, pasaport gireceksiniz. Bu affiliate kodu kısmına benim kodu yazıyorsunuz. Bunu unutmayın. 2YZBB yazıyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz. Şöyle bir yer açılacak mail doğruladıktan sonra. Ben yeni bir hesap açtım burada sıfırdan. Buradan şeylerinizi doğrulayacaksınız. Kimliğinizi doğrulayacaksınız. Zaten doğrulandığı zaman size bonus bir para yatacak. 30-40 dolar falan bir bonus gelecek size, bir yatırım bonusu. Onu çevirip karı çekebiliyorsunuz diye biliyorum. Onun haricinde hali hazırda hesabınız varsa şurada artıdan Real Account'a basacaksınız. Bu şekilde tekrar bir yer açılacak. Kodu gireceksiniz. Tekrardan benim şeyimle kayıt olabilirsiniz. Demo hesaba açıp da böyle demo hesaptan trade atabilirsiniz buradan. Real Account da bu şekilde. Buradan girip deposit buradan yapabilirsiniz ya da çekim talebi falan buradan verebilirsiniz. Ayrıyetten de buradan Manage'dan buradan Meta 5'e nasıl bağlanırsınız, nasıl edersiniz onu görebilir. Buradan işte kaldıracı değiştirebilirsiniz. İsim, şifre, o bu falan, bunların bütün hepsini buradan yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde XM'e kayıt olmak bu kadar basit, bu kadar şey. Buradan dediğim gibi buradan da işlem alabilirsiniz web platformundan. Buradan zaman dilimini ayarlayıp işte bir sürü <clears throat> şeyleri var. Buradan pair'ları görebilirsiniz. Onun haricinde işte promosyonlar var. Bu promosyonu ben size anlatacağım birazdan. Şu promosyon bayağı hoşuma gitti zaten. Bu arada yatırma bonusu da var XM'de. Atıyorum 500 dolar yatırırsanız 500 dolar size bir yatırım bonusu veriyor. Hani marjin olarak kullanabiliyorsunuz bu arada onu. Hani işlem bonusu, bu yatırım bonusu. Öyle direkt çekemezsiniz ama o marjine erişeceğiniz için yani yaptığınız şeyi çekebilirsiniz. Karınıza şeyi çekebilirsiniz. Yani bir sıkıntı olmaz. Onun haricinde şöyle bir bonus var. Ne demiştik? Bedava para geliyor. 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar mıydı neydi? 30 olması lazım. Kayıt olduğunuz zaman, verify yaptığınız zaman bonuslar yatacak hesabınıza. Ayrıyetten dediğim gibi 100 yatırdınız. Verifyladı bu arada.
Aynen video başında bile verifyladı. Aynen gördüğünüz gibi şey diyor bak, %100 deposit bonusunu kazan diyor yatırıp. Ne yatırırsanız onu zaten veriyor %100 şekilde. 500 yatırdınız 500 gibi. Onun bir sınırı şeyi olması lazım bu arada da. Onun haricinde dediğim gibi o yerden yapabilirsiniz. Eğer önceden varsa hesabınız, dediğim o şekilde yaparak benim kodumla kayıt olabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir bonusu var, kampanyası var. Bu arada Türkçe oluyor diye biliyorum site. 35 bin dolara kadar bonus kazanıyor. Dediğim gibi kaydolacaksınız, işlem yapacaksınız 7 gün boyunca belli varlıklarla bonus alacaksınız. Bunu sürekli tekrarladığınız zaman en az 2 lot işlemi açacaksınız. Ona göre bak burada zaten yazıyor ne kadar lot açarsınız, ne kadar bonus alacağınız haftaya falan. Hepsi yazıyor. Yatırım ödülleri o bu hepsi var. Ayrıyetten dediğim gibi bizim zaten anlaştığımız yerlerle nasıl sorun çözdüğümüzü, nasıl ettiğimizi biliyorsunuz. Ben de zaten bir bakıma bu yüzden de anlaştım. Ayrıyetten çok istenen bir firmaydı. Grupta dediğim gibi bir sorunuz olur, bir şeyiniz olur, bir sıkıntınız olur. Bize yazmanız yeterli. Zaten kontağımız var. Sağ olsunlar çok ilgililer, ilgilendiler. Diğer bazı brokerlar gibi değil. Siz de bir güzel sorunlarınızı, şeyinizi, onu bunu her şeyi çözeriz. Sıkıntı yaşadığınız halde bana gruptan sormanız yeterli. Yakında gruba bir support falan bile bağlatacağız. Sadece buna özel. Hani çok soru geliyordu fark ettiyseniz. O soruların hepsini zaten biz artık yanıtlarız, sıkıntı yok. Onun haricinde güzel katılım olursa dediğim gibi linkten kayıt olmanız hem size yarayacak bonuslar için hem de bize de yarayacak. Kayıt olmanız halinde dediğim gibi etkinliklerimiz de olacak yüz yüze. Şey şeklinde yemektir, odur budur, eventlerdir. Onları da yapacağız hep birlikte. Güzel etkinlikler onlar bunlar. Belki ileride şimdi şey deniyoruz. Copy trade makarasını deneyeceğiz birlikte. Belki bir copy trade tarzı bir şey de açılabilir. Hani bir şekilde bilmiyorum copy trade yapar mıyız yapmaz mıyız copy trade'in şeyini bilmiyorum ama copy olmasa da hani bir şeyler yapabiliriz ya da olmadan çok anama küfür <laughs> gelsin de istemiyorum. O şekilde ben spreadlerini beğendim. Zaten düşük komisyonlu, düşük spreadli hesapları da var. Onlara da bakarsınız. Bu şekilde hepimiz için hayırlı olsun. Umarım faydalı olur herkese. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi kodu, linki kullanmayı, oradan üye olmayı unutmayın. O şekilde istediğiniz soruyu, sorun oldu mu, şey oldu mu bana sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yardımcı olurum. Sizi seviyorum.